Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun süredir beni sinir eden bir konu vardı. Bu önem, önemsiz önemsiz taciz şeklinde telefonlar. Yani pazarlama şirketleri. Özellikle bu numaraları da dağıtıyorlar arasınlar diye. Yok o pazarlama, yok bu pazarlama, yok şunu ister misiniz, yok bunu ister misiniz, yok şu kampanya var, yok bu kampanya var. E, belli belirsiz saatlerde. Cumartesi günü dinlenirsin, zırt telefon arar. Bakarsın bilmem nereden arıyoruz. Yok şunu ister misiniz? Toplantıya girersin, zırt ararlar, zırt ararlar. Bundan kurtulmanın bir yolu varmış. Ben de bunu yeni öğrendim ve bunu bilgilendirme amaçlı e, bu videoyu çekiyorum. Şimdi gel bir. Ekran görüntüsü alalım. Şimdi bakın, ileti yöntemleri, ileti yönetim sistemi, vatandaş girişi. Yani bu Google'a yazdığınız zaman Google'da direkt çıkıyor. Mesela şöyle hatta göstereyim. Direkt Google'a gireyim. Direkt Google'a. İleti yönetim sistemleri. Tıklıyoruz. Burada I Y S nokta org nokta T R var. İleti yönetim sistemlerine giriyoruz. Burada şu sekmeden vatandaş vatandaşlık hizmetlerine, vatandaş hizmetine bakıyoruz. Mesela bu telefonu hiç açmadım. Bu telefonda neler var acaba ona bakacağız. Kimlere bir ben haberim olmadan izin vermişim. Vatandaşlık girişi. Vatandaşlık girişi yaptıktan sonra E-Devlet girişi var. Ben şöyle girmiştim diğer telefonuna. Şuraya telefon numaranı yazıyorsun. beş yüz otuz iki altı yüz seksen bir. Yazdım bunu. Bir tane doğrulama kodu gelecek. Doğrulama kodunu işlem alalım. yedi yüz yirmi dokuz dokuz yüz yirmi dört yedi yüz yirmi dokuz dokuz yüz yirmi dört. Kodu doğrula diyelim. Şimdi buraya okudum, anladım, kabul ediyorum. İnşallah bakın. Arçelik, Aytemiz, Beyin Connect. Mesela ben Beyin Connect'ten aranmak istemiyorum kardeşim. Mesaj almak da istemiyorum. Kaydet diyorum. Bak. Web sitesinden onay vermişiz mesela. Ee, mesela beni şimdi o arayanlar kimler mesela? Kimler? Ben onu bulmam lazım. Burada mesela ya Grup hep ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Kapat ya. Ya böyle böyle bakın Koçtaş, Migros, Mislikom, Odamax, Otelpon, Otokoç, Önce Evim, Özel Rumeli Hastanesi, Samsung Elektronik, Sigortamnet, of of of. Mesela beni bu şeylerden kim arayabilir? Çok e, sıkıntılı bir şekilde arıyorlar. Ö- özellikle bir tane pazarlama şirketi arıyor. Onu bulmam lazım. Bak görüyor musun? En uygun nokta com bilgi işlemleri. Kapat kardeşim bunu. Kapat, kapat.
Böyle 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 yani yaklaşık altmış yetmiş tane yere haberiniz olmadan kaydolmuş olabilirsiniz ve buradaki bilgiler de paylaşılıyor. Ee, buraya girip bu aramaları, onayları kapatın. Rahatsız edilmek istemeyenler, rahatsız edilmek isteyenler, tacize uğramak isteyenler kapatmayabilir. Ee, ama kapatın, e, aramasınlar, rahatsız etmesinler. Taktiği de buymuş. Bunu da yeni öğrendim. Başka bir taktiği varsa onu da paylaşırım. Selametle kalın.